Son Pencere Zürafa, ünlü Macar yazar Peter Zilahy'tan 5 yaşından büyükler için A'dan Z'ye Balkanların karışık günlerini anlatan bir sözlük. Yazar, ironik anlatımı ve çektiği fotoğraflarla bu sözlüğü yazınsal ve görsel anlamda desteklemiş. Ö harfi. Rüyamda iki herif öyle bir benzetti ki beni, ertesi gün yerimden kalkamadım. Yataktan çıkamadığımdan rüya bitmek bilmedi. Her gün tehditkar bir edayla karşıma dikilip hesap sordular. Nasılsın? Nasıl olabilirim ki? Başucumdaki hasta dosyasına notlar düştüler. Okuyamadım çünkü kolumu kıpırdatamıyordum. Bir telefon numarası bıraktılar. Rüya boyunca ne zaman istersem çekinmeden arayabilirmişim. Sonra uzunca bir süre ortalıkta görünen olmadı. Haftalar vukuatsız geçti. Dayanamayıp ben onları aradım. Benim dedim. Benimle ne alıp veremediğiniz var? Demek sizsiniz dedi biri. Yine siz. Yine ben de ne demek diye sordum. İlk kez arıyorum sizi. Elbette hep böyle derler. Birazdan bunun bir rüya olduğunu öne süreceksiniz değil mi? Beni sarsmaya kalktılar. İyi geceler dilediler ama pes etmedim. Burada ne döndüğünü bilmek hakkım. İri kıyım olan kulağıma eğilip "Gerçekten bilmek istiyor musunuz?" diye fısıldadı. Fersiz gözlerini gözlerime dikmişti ki birden jeton düştü. Telefonla konuştuğum biriyle nasıl bakışabilirdim? O sırada telefonu çoktan kapatmıştı. Hat sinyal veriyordu. Belki de kimseyi aramamışımdır. Ne bileyim. No Stone Unturned grubunun Tito için yazdığı şarkı 70'li yılların ünlü parçalarından biriydi. Şarkının sözleri şöyleydi. Sonsuzluk varsa adı Tito'dur.